Merhaba arkadaşlar, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi 10. sınıfın 1. döneminin 1. yazılı sorularıyla sizlerle beraberiz. Hadi bakalım bu sınavımızda hangi sorular sorulmuş? Aşağıda boş bırakılan yerlere uygun kelimeleri yazınız. Kelime olarak çağırmak, istemek ve davet etmek anlamına gelen ve kişinin Yüce Allah'a yönelerek yalvarması, yakarmasını ifade eden kavrammış. Bakın bize hem sözlük anlamını vermiş, çağırmak, davet etmek, istemek diye, hem de terim anlamını vermiş. Bir kişinin Allah'a yalvarması, yakarması demekmiş. Biz buna ne diyoruz arkadaşlar? İstiğfar diyoruz. Kelime olarak günahtan pişmanlık duymak ve vazgeçmek anlamlarına gelen ve kişinin bilerek veya bilmeyerek işlediği günahlardan pişman olup bir daha yapmamaya karar vermesini ifade eden kavrama ne diyoruz? Tövbe diyoruz. Sadece Allah'a ait olan ve Allah'ın dışında hiçbir varlıkta bulunmayan sıfatlara ne diyoruz arkadaşlar? Zati sıfatlar diyoruz. Allah'ın bir olduğuna inanmaya, Allah'ı birlemeye ne diyoruz peki? Tevhid diyoruz. İslam dininin temeliydi hatırlarsak. En güzel isimler anlamına gelen ve Allah'ın güzel isimlerini ifade eden kavram neydi arkadaşlar? Esma-i Hüsna idi. Allah'ın en güzel isimleriydi. Kur'an'da en güzel surette yaratılmış olan insanı ifade etmek için kullanılan kavramdır. Evet, en güzel surette yaratılmış olan insan neydi? Ahseni takvim. Allah diyordu, ben sizi ahseni takvim suretinde yarattım diyordu. Siz esfele safiline inmeyin, hayvandan daha aşağılık hale gelmeyin diyordu. Evet, bu kısmımızı geçtik. Geldik ikinci soruya. Bu parçada aşağıdaki delillerden hangisi üzerine durulmaktadır? Keris Morgan, Tanrı'nın varlığını ispat etmekle ilgili, yeryüzünde yaşam şüphesiz ki birçok temel koşula bağlıdır. Bu koşulların herhangi bir yerde, herhangi bir zaman süreci içinde ve sadece rastlantı sonucu olarak birbirine önemli bağlarla bağlı bulunmaları matematiksel olarak imkansızdır. Yani rastlantıyı inkar ediyor. Diyor ki kendiliğinden meydana gelemez bunlar, mümkün değil diyor. Öyleyse doğada gerçek yönetici bir kuvvet vardır.
Bunu da doğal olarak kabul edersek evrende belirli bir hedef ve amacın varlığına tanık oluruz demiştir. Bakalım. A. Ekmel varlık delili, B. Dini tecrübe delili, C. Kozmolojik delil, D. Ontolojik delil, E. Ahlak delili. Arkadaşlar ontolojik neydi? Varlıktan yola çıkarak Allah'ı buluyorduk. Kozmolojikte de evrenden yola çıkarak, doğadan yola çıkarak Allah'ı buluyordu. Şimdi Morrison ne yapmış? Evrenden yola çıkmış. Demiş ki bunların rastlantı sonucu veya kendiliğinden ortaya çıkması mümkün değildir demiş. O zaman diyoruz ki kozmolojik bir delil üzerinde durulmaktadır. Üçüncü soru. Yukarıdaki kavramlar metindeki boşluklara doğru, doğru olarak yerleştirildiğinde sıralamaları nasıl olur? Kur'an-ı Kerim anlamak, hayata geçirmek ve sevap kazanmak için okunur. Kur'an okumanın farklı şekilleri vardır. Genel olarak Kur'an okumaya nokta nokta denir. Genel olarak Kur'an okumaya nokta nokta denir. Bir tahmininiz var mı arkadaşlar? Benim bir tahminim var. Bence tilavet denir. Hem okumak hem de emir ve yasaklarını hayata geçirmek amacıyla Kur'an okumaya ise tertil denir. Bunu hiç şüphesiz yazabiliriz. Neden? Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de ne diyordu? Kur'an'ı tertil üzere okuyun diyordu. Yani okuyup geçmeyin, yavaş yavaş sindire sindire okuyun diyordu. Kur'an-ı Kerim'i anlamını düşünerek, tecvid kurallarına dikkat ederek ve anlamına göre durulacak yerlerde durup, geçilecek yerlerde geçerek ağır ağır tane tane okumaya da ne diyoruz? Kıraat diyoruz. O zaman baştaki de tilavet olursa 3, 2, 1. E seçeneği doğru cevap diyebiliriz. Dördüncü soru. Yukarıdaki ayet ve hadiste verilen ortak mesaj nedir? Ortak olan mesajı bulacağız. Sana yakın yani ölüm gelinceye kadar Rabbine ibadet et. Allah'ın en sevdiği amel az da olsa sürekli devamlı olanıdır. Evet, ikisinde de ben şunu görüyorum arkadaşlar. Allah Teala diyor ki bak ölüm gelinceye kadar yani hayatın son buluncaya kadar ibadetini et. İkincisinde de ne diyor? Az da olsa devamlı ve sürekli olan ibadeti Allah sever diyor. İkisinde de ibadetin devamlılığından söz edilmiş. Bakalım. A. Allah hayırlı işlerin az olanını sever. Hiç alakası yok. B. İbadetlerde süreklilik esastır. Evet, bakıyorum ikisinde de ortak olan mana doğru. Ben zaten soruyu okumadan çıkarım yapmıştım. Şimdi de seçenekle teyit ettim. Beşinci soru. Aşağıdakilerden hangisi bu imkanlardan biridir? Musab bin Umeyr zeki, çalışkan ve kendisini geliştirmiş bir gençti. İnsanlarla iyi iletişim kurabilen cana yakın bir kişiliğe sahipti. Bütün kabiliyetlerini İslam'ı anlamak ve anlatmak için kullandı. Peygamberimiz de ondaki bu yeteneklerin gelişmesi için imkanlar verdi.
Bakın kabiliyeti neymiş? İslam'ı anlamak ve anlatmakmış. Peygamber Efendimiz de onun bu yeteneğini geliştirmesi için imkan vermiş. Bize diyor ki bu imkan nedir? A. Hendek Savaşı'nda önemli görevler üstlenmiştir. Savaşçı bir kişiliğinden değil de daha çok böyle eğitimle ilgili bir kişiliğinden bahsediyor. O yüzden bunu eledik. B. Ordu komutanı olarak görevlendirilmiştir. Yine savaşçı kişiliği değildi. C. Habeşistan'daki Müslümanların temsilcisi olmuştur. Hayır, zaten ben bunu biliyorum. Cafer bin Ebi Talip bu kişi. D. Yönetici ve kadı olarak görevler yapmıştır. Hayır, bu da değil. E. Medine'de Müslüman olanları İslam'ı anlatması için görevlendirmiştir. Evet arkadaşlar, eski bilgilerimle hemen kontrol ediyorum. Medine'ye öğretmen olarak gönderilen kişi kimdi? Musab bin Umeyr'di. O zaman cevabım kesinlikle doğru. Altıncı soru. Yukarıda verilen ayette bahsi geçen kıssa en başta hangi inanç esasının sembolü niteliğindedir? Hani o gençler mağaraya sığınmışlardı da, ey Rabbimiz bize katından bir rahmet ver ve içinde bulunduğumuz şu durumda bize kurtuluş ve doğruluğa ulaşmayı kolaylaştır demişlerdi. Bunun üzerine biz de nice yıllar onların kulaklarını dış dünyaya kapattık, onları uyuttuk. Evet, Ashab-ı Kehf'ten bahsetmektedir arkadaşlar. Burada diyor ki bahsi geçen kıssada en başta hangi inanç niteliği vardır? A. Meleklere iman, B. Kitaplara iman, C. Ahirete iman, D. Peygamberlere iman, E. Kaza ve kadere iman. Arkadaşlar burada asıl üstüne değinen ne biliyor musunuz? Kaza ve kadere imandır. Yani Allah'tan gelecek olana iman etmek de vardır. Çünkü burada meleklerden bahsedilmemiş, kitaptan bahsedilmemiş, ahiretten ya da peygamberden de bahsedilmemiş. Ama onların yaşadıkları bir şey ve Allah Teala'nın da onları uyutması söz konusu. Uyuduktan sonra biliyorsunuz uyanıyorlar zaten. Dolayısıyla kaza ve kadere iman rahatlıkla diyebiliriz. Yedinci soru. İslam'a ilk inananları yazınız. Evet, kadınlardan ilk olarak kim inandı arkadaşlar? Peygamber Efendimizin eşi Hazreti Hatice inandı. Yetişkin erkeklerden ilk inanan kimdi? Hazreti Ebubekir, Peygamber Efendimizin dostu. Çocuklardan inanan ilk kimdi? Hazreti Ali, Peygamber Efendimiz onu himayesine almıştı. Çocuklardan ilk inanan kendisidir. Kölelerden de kimdi? Peygamber Efendimizin azatlı kölesiydi. Zeyd bin Harise idi. Evet. Böylelikle arkadaşlar bu sınavımızın da sonuna geldik. Sizlere çok başarılar diliyorum. İnşallah gerek merkezi sistem sınavlarınızda gerek okul sınavlarınızda umarım ki sizlere yardımcı olabiliriz.